Başladık. Sabah saatleriydi. Ee, dışarıdan bir yardım çığlığı duyduk ama Canhıraş bir şekilde feryat vardı. Dışarı çıktığımızda bir genç vatandaşın buradan bir bayanı zorla taksiye bindirdiğine şahit olduk. O esnada diğer esnafla birlikte biz de müdahil olduk. Neticede ben de dört kız çocuk babasıyım. Böyle kendi evladımızcasına saldırganın elinden aldık. Zaten kısa sürede polislerimiz de zaten olaya dahil oldular. Tutuklamayı gerçekleştirdiler, gözaltına aldılar, götürdüler. Evinden zorla çıkartaraktan, yani yuvarlarcasına çeke göt parçalıya şey, taksiye bindirdiğini zaten gözlerimizle gördük. Zaten onun üzerine hızlıca müdahale ettik. Yani diğer esnaflar da sağ olsunlar yani burası.
Taksiye zorla bir bayanın kolundan çekilerek gasp edildiğine e, olay olduğunu anlattı. E, çevredeki esnaflardan da destek aldığını, yani yardımcı oldular, bayana yardımcı olduklarını, adamın birkaç kere aynı işi tekrar e, bayanı zorla darp etmeye çalıştığını söylediler.
Kaçırmaya mı çalışmışlar abi?
Evet, evet, evet. Kaçırmaya çalışmışlar. Öyle anlattı. E, kadın kaçmaya çalışırken e, beyefendi taksiye çekmeye çalışmış. Taksici de müdahale olmamış olaya, gitmemiş yani. Adam kaçıp gitmiş. Emniyet güçleri tarafından herhalde ya aranıyor ya da ya yakalandı diye biliyorum.
Abi buradaki esnaf artık sesi duyunca herhalde herkes bir yardıma
Tabii tabii esnaf, bütün bütün esnaf e, hanımefendiye yardım, gerekli yardımı e, müdahil oldu yani. Olmak durumunda. Zaten görevimiz yani yapmakta.
teşekkür.
Evet abi, geçen sabah burada kaçırılma olayı oldu abi.
Ee,
Bir kızdan bir kadın abi zorla zorla taksiye bindirilmeye çalıştı abi.
taksiye mi bindiriyordu?
Esnaflar sağ olsun abi yardımcı olmaya çalıştı abi.
Bütün esnaf geldi, kurtarmaya çalıştı herhalde.
Evet abi, esnaflar geldi işte yardım bıçak bıçak falan şey yaptı işte. Kurtardık abi ama.